Yağmurlu bir Trakya gününden de herkese selamünaleyküm. Bugün sizlere arkadaşlar başımıza gelen bir kazadan ve ondan sonra kaskonun bize yaptığı muameleden bahsedeceğim. Araç alırken iyi bir araç alıyorsanız mutlaka öncelikle kaskonuzu yaptırın. Biz de araç alırken bankadan taşıt finansmanıyla bir araç aldık. Bahsetmiştim. Daha sonra da bir tatsız bir kaza geldi başıma. Aracım nihayetinde perte çıktı. Kaskom da Unico'ydu. Unico kaskoydu. Bankanın yapmış olduğu bir kaskoydu. Yani benim kendi sigortacım var normalde. Güvendiğim, bildiğim bir abim ama banka yaptı onu orada. O anda bir katakulli de yaptı yani. Normalde kendi adamımı arayıp yaptırdım hemen. Yaptıramadık yani kısacası. Daha sonra işte daha tatsız bir kaza geldi başımıza. Trafik kazası geçirdik Opel Astra'mızda. Unico ayın on Nisan'da geçirdik. O, hemen kaza anında jandarmayı aradım. Unico'yu aradım. Bildirdim hemen. Olayın gerçekleştiği zamanı, şeyi, neler yapmam lazım diye. Tabii tam bilgi vermediler. Çekici gönderdiler. Daha sonraki süreçte başımıza çok iş açtılar yani. Hiçbir evrak gerekmiyor gibi bir şey yok yani. Kaza geçirdiğiniz anda hemen, ben alkol kullanmıyorum. Hayatım boyunca da kullanmadım. Alkol testi, işte kaza tutanağı, jandarmanın tutanağı, bunlar çok önemli. Bizde jandarma tutanak tutmadı. En nihayetinde çok mağdur olduk yani. Peki nasıl mağdur olduk? Full kasko yapmışız arabaya yani. Nasıl mağdur olduk? Şöyle. Şimdi normalde her şeyimiz hazır, verdik içeri. Ama yok şu eksik, yok bu eksik. Unico'nun bizi sürekli oyalaması, şu evrak eksik, bu evrak eksik. Ya ben baştan söylemişim yani neler hazırlayayım diye. Tam Unico'dan tam arkadaşlar zar zor kırk iki gün sonra aracımızın parasını alabildik yani. Tam kırk iki gün, kırk üç gün bizi oyaladılar. Şöyle eksik, böyle eksik. Paramızı da zar zor aldık. Ve mesela şöyle düşünün, arabamızın piyasa değeri yüz on yüz on beş milyardı. doksan iki milyar parayı zor aldık yani. Size tavsiyem, kasko yaptırırken çok dikkatli olun. Mesela ben Unico'dan yaptırdım. Size, siz Unico'dan yaptırmayın yani. Yani son güne kadar bekletebildikleri, hele Cesar diye bir firmaları var. Cesar. Arabayı sattıkları firma. Yani bekletecekleri son güne kadar bekletirler. Arabanızın asla değerine yakın bir para alamazsınız yani Unico'dan. Sizlere de tavsiyem, kaskonuzu yaptırırken çok dikkatli olun. Unico'dan yaptırmayın bence. Cesar'la hiç muhatap da olmayın. Yani Cesar gibi bir firmayla hiç muhatap da olmayın. Hayatta ne değerine ne değerine yakın bir para verir size.
Öte yandan tabii bir de mesela ikame araç desteği var. Benim kaskomda bir sürü şey var ama hiçbirini alamadım ben. Hiçbirini vermediler bana yani. Hiçbir desteği göremedim. Beklediğim hiçbir desteği şeyden göremedim yani. Ben her gün arayıp sormama rağmen, her gün kendim aradım, kendim aradım, kendim sordum. Onlara rağmen yani kırk iki kırk üç günde hiçbir işlemi halletmiyorlar. Hepsi işlemi ben hallediyorum. Sizlere de önerim. Kasko yaptırırken Unico'dan yaptırmayın. Birinci tercihiniz Unico olmasın. Bir de kaza anında işte alkol testi, görgü tutanağı, işte tanık, bunların hepsini doldurun, öyle gönderin arkadaşlar. İşleminiz çok geciktirilir yoksa. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.